Aşağıda ölçüleri verilen diyor. Evet, tarla var. Buğday ekilecek arkadaşlar. İlk önce bu tarlanın alanını bulalım. bir virgül beş çarpı on üzeri üç ile sıfır virgül dört çarpı on üzeri üçü çarpıyoruz arkadaşlar alanını bulmak için. E, kolaylık olsun diye bunu on beş çarpı on üzeri iki diyebiliriz. Buna da dört çarpı on üzeri iki diyebiliriz. Buradan da on beş ile dördü çarptık. altmış, on üzeri iki ile on üzeri ikinin çarpımı üçler toplandı. on üzeri dört oldu. altmışı biliyoruz. altı çarpı on üzeri bir. Buradan da arkadaşlar altıyı yazdık. İkisinin çarpımı ne yapar? üçler toplanır. on üzeri beş metrekare yapar. bir metrekare için bu kadar buğday diyor arkadaşlar. O zaman altı çarpı on üzeri beş metrekare için ne yaparız? Çarpım yaparız. on üzeri beş ile sıfır virgül iki çarpı on üzeri eksi biri çarpıyoruz. altı ile sıfır virgül iki bir virgül iki yapar. E, üçler toplanır. on üzeri dört yapar. Ama ne arkadaşlar? Kilogram. Bize ne diye soruyor? Gram diye soruyor. O halde bir de on üzeri üç ile çarpmamız gerekiyor. bir virgül iki çarpı on üzeri yedi. Ancak soruda diyor ki bize yılda iki kez buğday ekimi yapılıyor. O halde iki ile de çarptığımızda iki virgül dört çarpı on üzeri yedi olarak buluruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir deriz.